Bunlar da kermesten gelenler, bunlar da say.
Abi ya şunlar sen saysa tıp okumuş adamsa öyle bak oturuyor orada ya. Atma bunu şey elinde say.
Şu meydanda toplananları da kaçın kardeş.
Aa Mihriban, hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Ya ben bugün için hepinize teker teker çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Vallahi beni o kadar çok mutlu ettiniz ki hayatımın en güzel gününü yaşattınız. Hepiniz teker teker sağ olun.
Ne demek Mihriban? Lafı mı olur?
Aynen öyle, biz ne yaptık ki?
Ne demek ne yaptık ya? Daha ne olsun? Siz bize umut oldunuz, hayat oldunuz.
Bir dakika Erkan şunu göstersen bana. Ya arada biraz eksik var galiba ya. Bunu daha saymadık da tahmin ediyorum. Ya şimdi para yetmez abi. Bunun kaç aylık geçimleri olacak bu insanların orada.
Olsun olsun yani. Daha ne yapacaksınız? Siz elinizden geleni yaptınız. Değil mi? Olsun. Biz bir şekilde hallederiz.
Hallederiz, hallederiz. Hallederiz. Zaten çoğunu tamamladık. Az bir şey kaldı eksik. Bunu da biz kendi aramızda hallederiz. Değil mi amcaoğlu?
Evet, evet.
Mihriban, sen sadece tedavini düşünüyorsun, tamam mı? Başka hiçbir şey düşünmüyorsun.
Tamam.
Evet.
Kusura bakmayın. Gelebilir miyim?
Meryem, senin ne işin var burada?
Ben olanları duydum da size yardım etmek istiyorum. Eğer müsaade ederseniz kalan kısmı ben tamamlayabilir miyim?
Yok, yok. Yok yani sağ olasın ama istemiyoruz biz.
Oğlum, öyle hemen kestirip atmasan.
Ben çok kötülük ettim sizlere. Biliyorum üzerinden uzun yıllar geçti ama bir türlü affedemedim kendimi. Duymuşsunuzdur belki. Kötü şeyler geldi başıma. Çok kötü şeyler hem de. İnsanların diline düştüm. Hayat size ettiklerimi kat kat karşılığını verdi bana. Affedilmek için, bağışlanmak için bana bir şans verin. Ne olur alın bu parayı. Mihriban. Hakkını helal et bana Mihriban. Ne olur sen al bari. Affet beni Mihriban.
Benim sana hakkım helal Meryem. Tamam. Senin için rahat olsun.